Polen alerjileri çocuklarda astım yapar mı? Evet, yapar. Eğer çocuğunuz ilkbaharda, özellikle Mart'tan Haziran sonuna kadarki bir dönemde tekrar eden öksürük, hırıltı, nefes darlığı yaşıyorsa, kışı rahat geçiriyor ve gene bahar mevsiminde aynı bulguları tekrar ediyorsa o zaman sizin çocuğunuzun polen alerjileriyle tetiklenen bir astımı var demektir. Burada lütfen size en yakın, en kolay, en ulaşılır çocuk alerji uzmanına gidin. Teşhisinizi alın, deri testleriniz yapılsın, neye alerjiniz var tespit edilsin ve gene eğer bu alerji çocuğunuzun hayatını çok olumsuz etkiliyorsa, ne demek? Okula gitmesini engelliyorsa, aktif olmasını engelliyorsa, spor yapmasını engelliyorsa, uykusunu engelliyorsa, mutlu, huzurlu olmasını engelliyorsa, bahar döneminde çok sıkıntı yaşıyor, çok ilaç kullanıyor, çok doktora gitmesini gerektiriyorsa burada da daha kalıcı bir çözüm olan aşı tedavisinin mutlaka yapılmasını tavsiye ederiz. Doktorunuza bu konuda lütfen danışın.